Hayat bazen çok sakin, sessiz ve sıradan gibi görünür. Her şey normal ilerliyordur. Kimse sana bağırmıyordur. Kimse seni açıkça engellemiyordur. Ama içten içe bir durgunluk, bir yorgunluk, bir isteksizlik yerleşmiştir içine. Kendini ileri götüremediğini, her şeyin aynı kaldığını hissedersin. Aslında orada, tam da orada başlar asıl tehlike. Seni dibe çeken insanların yanında olduğunun en sinsi hali budur. Normalmiş gibi görünen bir içsel tükenmişlik. Çünkü seni dibe çeken biri her zaman seni aşağı çeken cümleler kurmaz. Bazen destekliyormuş gibi yapar ama aslında ilerlemene engel olur. Bazen ben senin iyiliğini istiyorum diye başlar ama sonu bence bu sana göre değil diye biter. Bu bir arkadaş, bir kardeş, bir anne, bir eş ya da bir çocuk olabilir. Evet, en yakının bile olabilir. Zaten seni en çok dibe çeken de çoğu zaman en yakınındakidir. Çünkü sözleri seni en derinden etkiler. Onlardan kurtulmak demek, fiziksel olarak uzaklaşmak ya da bağını koparmak anlamına gelmeyebilir. Öncelikle zihinsel bağları fark etmek gerekir. Sana sürekli suçluluk hissettiren, kararlarını değersizleştiren, hayallerine küçük bakan kişilerin etkisinden çıkmadan ilerlemek zordur. Ve bu insanlar kötü niyetli olmak zorunda değildir. Sadece sen değişirken onlar sabit kalmak istiyordur. Sen adım atarken onlar yerinde saymak ister. Çünkü sen değişirsen onlar da değişmek zorunda kalacaktır. İşte asıl korktukları budur. İlk farkındalık burada başlar. Seni seven ama ilerlemeni istemeyen birileri olabilir. Sadece seninle kalmak, seni kaybetmemek, seni hep tanıdıkları eski sen olarak tutmak istiyorlardır. Ve sen de onları kırmamak için kendini tutuyorsundur. Bu, seni fark etmeden dibe çeker. Hayatında bir şeyleri değiştirmek istiyorsan, önce bu görünmeyen ağırlıkları fark etmelisin. Gülümseyen ama seni yavaşlatan yüzleri, yakın ama yük olan enerjileri, her şeyi senin için yapıyor gibi görünen ama aslında seni kendine bağımlı tutan bağları, ilk adım bu etki alanlarını görmektir. Ve bunu görmek cesaret ister. Çünkü bazen yüzleşmen gereken kişi yıllardır güvenli liman olarak gördüğündür. Ama o liman seni açık denizlerden alıkoyuyorsa artık sadece güvenli değildir, engeldir. Birine artık hayatımdan çıkmalısın demek kolay gibi görünür ama o kişi yıllardır aynı çatının altındaysa, çocukluğunu bilen biriyle kan bağı varsa işte o zaman işler karmaşıklaşır. Zihnin bir tarafı seni korumak isterken diğer tarafın suçluluk hissiyle savaşır.
Bir tarafın bu bana zarar veriyor derken diğer tarafın ama o benim annem, eşim, kardeşim diye fısıldar. İşte burada incelik başlar. Kurtuluş bazen gitmekle olmaz, mesafe almakla başlar. Fiziksel olarak değil, duygusal olarak. Çünkü seni dibe çeken kişiyle bağı koparmak zorunda değilsin. Ama ona karşı kurduğun bağı yeniden tanımlamak zorundasın. Bu insanlar seni seven ama senin büyümene, genişlemene alan bırakmayan kişilerdir. Seni olduğun yerde tutmak isterler. Bazen farkında olarak, bazen tamamen bilinçsizce. Seni koruduklarını sanırlar ama aslında seni yavaşlatırlar. Bu yüzden önce onların senin hayatındaki konumunu fark etmelisin. Belki bir zamanlar seni desteklemişlerdi. Şimdi ise seni sabitleyen bir kanca gibi davranıyorlar. Zarar vermiyorlar ama ileriye de itmiyorlar. Senin yapman gereken ilk şey onların sözlerini senin gerçekliğin gibi kabul etmeyi bırakmak. Mesela annen sürekli aman dikkat et batarsın diyorsa bu onun sevgisiyle örtülü korkusudur. Ve bu korkuyu senin pusulan gibi yaşamana gerek yok. Ona rağmen ilerleyebilirsin. Ona kızmadan, onunla savaşmadan ama onun korkularını ödünç almadan. Bir eş senin hayallerini küçümsüyorsa belki senin başarınla kendi eksikliği daha görünür olacak diye korkuyordur. O zaman senin görevin bu yargıya takılmadan kendi değerine sadık kalmak. Ona kendini ispat etmeye çalışmadan sadece adım adım yürümek. Çünkü bazı ilişkilerde sesini yükselttiğinde değil, sessizce kendi yoluna devam ettiğinde değişim başlar. Burada önemli olan şey içsel pozisyon değişikliği. Aynı kişiyi aynı şekilde sevebilirsin ama artık onun seni nasıl etkilediğini bilerek. Aynı masaya oturabilirsin ama artık o masadaki sözlerin içini karartmasına izin vermeyerek ve bunu yaptıkça karşı tarafın gücü azalır. Suçluluk değil, özgürlük büyür içinde. Kurtulmak, artık seni sevmiyorum demek değil. Artık seni bu kadar dinlemiyorum demek belki. Artık senin korkularınla kendi yönümü çizmem demek. Ve bunu yaptığında bağlar zedelenmeden ama etkiler silinerek değişir. İşte asıl ustalık da burada başlar. Dışarıdan bakıldığında hiçbir şey değişmemiş gibi görünebilir. Aynı ev, aynı masa, aynı sesler. Ama içeride bir şeyler dönmeye başlar. Bir karar büyür içinde. Ben artık izin vermeyeceğim. İşte bu dönüm noktasıdır. Seni aşağı çeken o sözler, bakışlar, ima dolu suskunluklar hala etrafta olabilir. Ama sen artık onların içinden geçerken eğilip bükülmüyorsan bir şey değişmiştir. Sınır koymak, duvar örmek değildir.
Tam tersine sağlıklı, temiz, saygılı bir ilişki zemini inşa etmektir. Ama bizim kültürde bu yanlış anlaşılır. Sınır koymak saygısızlık sanılır. Hele karşındaki bir aile üyesi ise kendini kötü hissetmen için ellerinden geleni yaparlar. Beni unuttun. Sen artık eskisi gibi değilsin. Kibir yaptın. Hepsi gelir üstüne. Oysa senin tek yaptığın şey artık içinden geçilen bir yol olmamaktır. Ve bu sınırlar önce sözle değil, davranışla çizilir. Eskiden sesini çıkarmadan dinlediğin o acıtan cümleye, bu kez yüzünde bir ifade bile vermeden cevap vermezsin mesela. Eskiden sırf kırılmasınlar diye katlandığın bir buluşmaya artık gitmezsin. Açıklama yapmadan, savunmaya geçmeden. Çünkü biliyorsun, açıklama yaptıkça açığı yakalamaya çalışacaklar. İlk zamanlar zor olur. Çünkü sen değiştikçe diğerleri seni eski haline döndürmek için daha da bastırabilir. Sınır koyduğunda pasif agresif davranışlar baş gösterebilir. Alınganlıklar, sessiz cezalandırmalar. Hatta sen çok değiştin diyen sitemkar bakışlar. Evet, sen değiştin. Çünkü artık yıpranmamayı seçiyorsun. Kendi ışığını başkalarının gölgesine feda etmemeyi ve unutma, sınır koymak sadece hayır demek değildir. Neye evet dediğini netleştirmektir. Mesela sen artık sadece destek veren, iyiliğini isteyen insanlarla vakit geçirmeye evet diyorsundur. Sessiz kalınan ama içten içe küçümsenilen ortamlardan uzak durmaya evet diyorsundur. İşte bu evetler hayırlardan daha güçlüdür aslında. Bazı ilişkiler sınırla düzelir. Bazıları ise sen sınır koyduğunda zaten kendiliğinden uzaklaşır. Çünkü artık seni kontrol edemediklerini fark ederler. İşte o noktada senden değil kendi eksiklerinden kaçarlar. Sen sadece duruşunu bozmazsan içindeki yük hafifler ve sen her hayır dediğinde biraz daha özgürleşirsin. Her savunduğun sınırla biraz daha nefes alırsın. Seni en çok yoran insanlar aynı zamanda en çok borçlu hissettiklerin oluyor. Ben olmasam ne yapar dediğin, senin üzerine yaslanmayı alışkanlık haline getirmiş biri olabilir mesela. Ya da bu zamana kadar bana çok emeği geçti diyerek kendini suçlu hissettiğin biri. Ama içten içe onun yanında yorgun, küçük, hatta bazen eksik hissediyorsun. Buna rağmen onun yüzünü buruşturmamak için kendi içindeki sıkışmışlığı her defasında bastırıyorsun. İşte bu görünmeyen bir duygusal borçtur ve bu borç ödenmez. Çünkü ölçüsü karşı tarafın terazisinde hep bozulmuştur. Ne yaparsan yap yetmez. Ne verirsen ver eksik kalır. Çünkü mesele senin verdiğin değil, onların senden beklentileridir.
Ve ne yazık ki bu beklentiler çoğu zaman senin iyiliğini değil, onların konforunu korumak içindir. Ama şimdi şöyle bir dur. Gerçekten bir borcun var mı? Yani insanlara verdiğin desteği sen mi istemiştin yoksa onaylanmak, kabul görmek, sevilmek için mi vermiştin? Bu farkı görmek özgürleştiricidir. Çünkü duygusal borçlar çoğu zaman geçmişten gelen yaralarla, içselleştirdiğin rollerle ilgilidir. Küçükken fazla olgunlaşmak zorunda kalan çocuklar, büyüyünce de herkesin yükünü sırtlamaya devam eder. Çünkü artık onlar için sevilmek demek, fedakarlık yapmak demektir. Ama sen fark ettikçe ip yavaş yavaş çözülmeye başlar. Artık birilerine kendini ispat etmeye çalışmadan da bir şeyler verebileceğini görürsün. Sevmek, yardım etmek, yanında olmak. Evet, bunlar çok değerli. Ama içinde suçluluk varsa, mecburiyet varsa, korku varsa işte orada sevgi değil, bağımlılık büyür. Ve kimse seni kendi hayatını onun istediği gibi yaşamadığın için suçlayamaz. Bu senin değil, onların sorumluluğu. Senin görevin onların beklentilerine göre şekillenmek değil, içindeki sese sadık kalmak. Zaten sen kendini geri çektiğinde gerçekten sana değer verenler bunu anlayışla karşılayacak. Sadece seni kullananlar sorun çıkaracak. En başta zor gelecek. Çünkü yıllardır taşıdığın bu duygusal yük artık vücudunun bir parçası gibi olmuştur. Onu bıraktığında boşluk hissedebilirsin. Ama o boşluk yeni bir şeyin alanı. Kendin için yaşamanın, kendi değerini kendin belirlemenin, başkalarının hayatında olmak yerine kendi hayatında kalabilmenin alanı. Hayatındaki bazı insanlar seni gerçekten seviyor olabilir. Ama sevmeleri seni her istediklerinde ulaşabilecekleri bir kaynak gibi görmelerine engel olmuyor. Bazıları senin ne hissettiğini bile merak etmeden seni hep oradaymışsın gibi kabul ediyor. Hep hazır, hep güçlü, hep anlayışlı. Ama kimse sana sen nasılsın diye sormuyor. Çünkü sen hiçbir zaman ben de varım demedin. Belki de demeye çekindin. Kırılmaktan, dışlanmaktan, suçlanmaktan korktun. Ve bu sessizlik seni yavaş yavaş senden uzaklaştırdı. Sınır koymak aslında merkezine dönmenin ilk adımıdır. Hayır diyebilmeyi öğrenmek, sana zarar veren döngüleri kırmanın en sakin ama en net yoludur. Birinin seni sevmesi, her istediğini senden talep etme hakkını vermez. Ve sen bunu fark ettiğin anda artık kendi hayatının yönetimine geçmeye başlarsın. Çünkü her hayır aslında kendine verdiğin bir evettir.
Evet, bu kolay değil. Hele ki seni aşağı çeken insanların ailenden biri, çocukluğundan beri tanıdığın bir arkadaşın ya da hayatını paylaştığın biri olması durumu daha da karmaşık hale getiriyor. Çünkü bağını koparamazsın. Ama bu her seferinde kendinden ödün vereceğin anlamına da gelmez. Onlarla bağını kesmeden de kendi iç sınırlarını oluşturabilirsin. Fiziksel değil, ruhsal bir mesafe kurarsın. Bu mesafe seni korur. Seni yok etmeyecek kadar uzak, sevgini gösterebilecek kadar yakın bir yerden seslenirsin artık. İnsanların senden ne beklediği değil, senin neye ihtiyacın olduğu belirlemeli yönünü. Çünkü bir ömür başkalarının seni nasıl görmesini istediğine göre yaşarsan, sonunda kendini göremez hale gelirsin. Kendinle ilgili hiçbir netliğin kalmaz. Oysa sen artık yaşamını izlemek değil, yön vermek istiyorsun. Bunun ilk adımı sana zarar veren her ilişkiye bir ayna tutmak ve ben neredeyim diye sormaktır. Bu bölümde seni dibe çeken insanlara karşı ne bir savaş açmanı ne de tamamen hayatından silmeni öneriyorum. Sadece merkeze seni almanı, ilişkilerin eksenini senin ihtiyaçlarına göre şekillendirmeni hatırlatıyorum. Çünkü hayat senin ve bu hayatın merkezinde artık sen olmalısın. Sınır koymak sevgisizlik değil. Bilakis hem kendine hem karşındakine olan saygının en sağlıklı ifadesidir. Hayatının yönünü değiştirmek çoğu zaman senden bir devrim beklemez. Sadece sessizce farklı bir karar almanı ister. Ne zaman artık yeter dersen işte o an başlar dönüşüm. Ama bu dönüşüm dış dünyadan değil, senin içinden başlar. Ve en çok da seni aşağı çeken insanlardan kurtulmak değil, onlarla olan bağ biçimini değiştirebilmekle mümkündür. Birçok insan değişime başlamak için uygun zamanı, mükemmel ortamı, onaylayan bir çevreyi bekler. Ama bunların hiçbiri gelmeyebilir. Hatta en çok ihtiyacın olduğunda en yakının dediğin insan bile sana abartıyorsun diyebilir. Çünkü senin değişimin onların konforunu sarsar. Sen büyürsen onlar da aynaya bakmak zorunda kalır. İşte bu yüzden seni aşağı çekerler. Farkında olmadan seni orada, tanıdıkları yerde, eski halinde tutmaya çalışırlar. Ama senin artık izin istemeye ihtiyacın yok kimseden. Onay aramaya da gerek yok. Çünkü bu senin yolculuğun. Ve bu yolculukta bazıları seni anlamayacak, hatta yalnız kalacaksın. Bu yalnızlık eski kalabalıklardan daha çok büyütecek seni. Çünkü sessizlikte kimin gerçek dost, kimin alışkanlık olduğunu ayırt etmeyi öğreneceksin. Kendini suçlu hissetme.
Her kendine evet dediğinde bir başkasına hayır diyorsan bu bencillik değil. Bu sağlıklı bir varoluş. İçinde taşıdığın tüm potansiyeli ortaya çıkarabilmek için önce seni kısıtlayan bağları fark etmelisin. Kimi zaman bu bağlar çok ince, kimi zaman çok derindir. Ama mutlaka bir yerden kopar, bir yerden çözülür. Bunun için kimseden af dileme. Kendin olmanın bedeli varsa bu bedeli ödemeye hazır ol. Çünkü sonunda ödül çok büyük. Gerçek sen. Özünü hatırlayan, kendini ifade edebilen, yaşamını kendi elleriyle şekillendiren biri. Belki zor olacak, belki yalnız hissettirecek ama hiçbir şey kendin olmaktan daha ağır değil. Artık başkalarının senden beklediği gibi biri olmayı değil, kendi içindeki sesi dinleyerek bir yol çizmeyi seçiyorsun. Bu seçim senin hayatına verebileceğin en büyük hediye. Bu video serisi sana dokunduysa ve bu yolculukta yalnız olmadığını hissetmek istersen aşağıya bir yorum bırak. Senin hikayen başka birine cesaret olabilir. Ve her zaman olduğu gibi beğen tuşuna basmayı ve kanala abone olmayı unutma. Birlikte büyümeye devam edelim.